Günaydın.
Size de. İyisiniz değil mi?
He, sen?
Yok bir yaramazlık çok şükür.
Niye sordun ki?
Ne bileyim, içimde öyle bir pırpırlanmayla uyandım.
O senin pırpırın muydu? Ben de benimki sanduydum.
Sende de mi var?
He.
Hatta bende de.
Mide gazı olmasın.
Mide gazı insana heyecan yapar mı?
Ekşime bile yapar.
Gazla ne alakası var emmoğlu? Böyle içime biraz sonra bir şey olacakmış gibi bir hisler geliyor ya.
Ay işte benim de.
O zaman ikinizde de gastrit var herhalde galiba sanırsam.
Ne var? Merdivenden uçan daire yuvarlanmış gibi ne büzüştünüz öyle.
Bir şey yok ya Vahit dayı.
Biraz sakarlığım var. Onun dışında afiyetteyim. Bu sabah elim ayağım tutmuyor nedense.
Mide gazı olmasın.
Bak bu olabilir. İhtiyarlık mideye çok gaz yapıyor derler.
Ne devirdin gene çıngırdaklı tosbağa?
Yok bir şey. Aşağıdan iyi su alacaktım. Sürahi kodipar yaptı.
Zaten var bugün bir tuhaflık. Versen şunu ben su koyarım.
Olmaz. O sürahi diskalifiye oldu artık.
Olsun varsın. İyice sabunlayıp temizlerim. Hayırdır inşallah.
Günaydın. Ay!
Ne olacak şimdi?
Kim el sıkışık? Kim duş almak istiyor?
Kim önceliği kapmak için kavgayı bile göze alır? He? Benim yapabileceğim bir şey yok. Isırmak hariç her şey serbest. <laughs>
Yani rutin bir sabah.
Yani olağanüstü bir durum yok.
Olması mı lazım?
Bilmem, sanki olacakmış gibi geliyor.
Garip ama bana da. Neyse biz işimize bakalım.
Niye açılmıyor bu?
Rüya girmiş olmasın?
Bilmem, farkında değilim.
Rüya, orada mısın?
Orada değilsen yokum de.
Rüya, Rüya cevap ver Rüya.
Uyanmış.
Öyleyse içerideki o. Niye cevap vermiyor?
Orada uyuyakaldı yine. Rüya!
Bu kez kötü bir şey olmasın.
Nereden çıktı canım?
Ne bileyim, öyle gibi geliyor dedim ya.
Rüya! Rüya!
Aç, aç kapıyı!
Kapıyı aç, ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun içeride, çıkar mısın?
Açar mısın kapıyı?
Bir şey oldu, kesin bir şey oldu.
Ya uyan!
Ses bile vermiyor. Kapıyı aç, aç diyorum ya.
Rüya!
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 Aç kapıyı!
Aç kapıyı!
Sen ne yapıyorsun burada?
Bizim tuvalette biri vardı ya, kapı sıkışmıştı. E ben de sıkışmıştım. O sıkışıklık içinde kimseyi sıkıştırmayayım diye kendi sıkışıklığımı gidermek için buraya...
Ay yeter, içim sıkıştı, yürü tamam.
Hadi.
Ne var, ne oldu?
İçeride Zeliha yenge.
Hiç cevap vermiyor.
Mide gazıdır mide.
Aman bayılıp da başını lavaboya vuraraktan, kafasını delip de yere düşerken, kolunu bacağını kırıp da kırıkların üstüne yatak aldığında kafasındaki delikten beyni meyni yere akmasın. Ya vur vur vur. Koşun çabuk alet edevat getirin. Hadi kapıyı açalım hadi.
Hadi.
Cevap ver, beni duyuyor musun? Hey, orada mısın? İnledi galiba.
Ay Allah'ım sen sakla.
Ne zamandan beri içeride?
Epeydir epeydir.
Ay Rüya.
Beyni akmıştır onun beyni. Ben diyorum bugün bir şey olacak diye diyorum diyorum diyorum.
Acaba çilingirci mi çağırsak?
Çilingirciyi eki alıyor mu?
Onu çilingire sorarız.
Saçmalama Rüya, çilingirci eki almaz.
Rüya? İnsanın yüreğini hoplatıyorsun yani.
İnsan bir ses verir değil mi?
Eh be bacım be, eh ya. Eh be.
Biz de beynin aktı sandık.
Ha.
Aklımızı al. Gıcık şey ne olacak?
Çekil şuradan.
Çekil.
Sıkışmış. Neyse galiba her şey normal.
Evet, hala kötü bir şey olmadı.
Benim yüzümden değil mi?
Sabahın yedisinde kim ola?
Bu saatte hayır haber değildir herhal.
Ay birimizin ailesine filan.
Aa, Allah korusun.
Ben bakamayacağım.
Yanlış numaradır canım inşallah. Sübhanallah.
Buyurun. Kimsiniz lütfen? Bocular, telefon.
Ha, hangimize?
Rüya bocuya.
Aa! Rüya, Rüya cesaret Rüya.
Ay anasına veya babasına veya da kız kardeşine bir şey oldu garanti.
Aa, korkutma Zeliha yenge.
Allah korusun.
Yok canım korkutmuyorum da bu saatte başka ne için aranır insan? Fesubhanallah. Ay.
Hadi aç Rüya. Belki kötü bir şey değildir.
Değildir değildir. Ya trafik kazası ya kalp krizi.
Açamayacağım.
Hı, hadi Rüya al şunu.
<laughs> Alo.
Günaydın. Uyandırdım mı? Evet benim, Evren. Neden ağlıyorsun? Ne boşandı? Ha, sinirim boşandı. Biraz erken aradım ama... Şey diyecektim. Bugün işin yoksa... Yani benim sana çok önemli bir şey söylemem gerekiyor da. Hala boşanıyor mu? Sinirin diyorum yani.
Ha sinirim. Boş ver. Nereye geleyim? Ne?
Bunu da ucuz atlattık.
He ya.
Hayret.
Bütün anormalliğimize rağmen hala normal bir gün.